Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. Buraya kadar 2 ve 2'nin katları artı 1 demiştik. Bir ilmek daha ilave ediyorum. Toplamda 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de örüyorum. Modelin alt kısmına 1-2 sıra bir düz bir ters lastik geçeceğim. Ön yüzde modelimin kurulumuna başlayacağım. Siz de dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, ben lastiğimi biraz uzatıp geliyorum. Evet, ben şöyle lastiğimi bir miktar uzattım. Model anlatabilmek için bana bu kadar yeterli. Şimdi ön yüzdeyim ve modelimin kurulumuna geçiyorum. Kenar ilmeğinden sonra modelimin birinci sırası ve bütün ilmekleri düz örüyorum. Birinci sırada. Dediğim gibi yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Aynı zamanda çok şık da bir model. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada bütün ilmeklerimi ters öreceğim.
Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Şimdi bir sıra daha düz, bir sıra daha ters öreceğim. Ondan sonra modelimizi şekillendirmeye geçeceğiz. Ben kamera arkasında o kısmı örüp geliyorum. Evet, ben şöyle 4 sırayı tamamladım. Şimdi modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Daha sonra sıradaki ilmeği şişimden çıkardım. 1, 2, 3, 4. İlmeğimi söktüm bu şekilde. Daha sonra ilmeğimi tekrar şişime alarak ilmeğimi örüyorum. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar ilmeğimi şişten çıkardım. 1, 2, 3. İlmeğimi şöyle 4 kez bakın söktüm. Daha sonra ilmeğimi şişime alıyorum ve düz olarak ördüm tekrardan. Sırada bir ilmeğimi düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi tekrar bir ilmek çıkarıyorum ve yine aynı işlem. İlmeğimi şişime alarak ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Yine ilmeğimi çıkardım. İlmeğimi söküyorum. Devam ediyorum. İlmeğimi şöyle 4 kez söktüm ve ilmeğimi tekrar şişime alarak düz olarak ördüm. Bir ilmek düz, bir düz ilmek, son kez yapıyorum. Kalan iki ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Evet, modelimizi şekillendirdik. Tabii ki şu an anlaşılmıyor. Bu modelimizin 5. sırasıydı. 6. ve son sırasında arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri son sırada ters örüyorum. Böylelikle de bir modeli kurmuş olduk. Modelimizi bundan sonra ara kısımlara kaydıracağız ve modelimiz şekil almış olacak.
Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, dediğim gibi bakın modelimizi bir kez kurduk. Şimdi bir kez daha kuracağız. İlk başta yaptığımız işlemi yapacağız. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum ön yüzde. Tekrar model kuruyoruz. Ve kenar ilmeği. Şimdi arka yüzden yine ters öreceğim. Bu birinci modelde yaptığımız gibi bu işlemi 4 kez tekrar edeceğiz. Şurada bir boşluk olması gerekiyor. Ondan sonra model şekillenecek. Ben kamera arkasında bu kısmı örüp geliyorum. Evet, ben şöyle kamera arkasında iki sıra düz, iki sıra ters ördüm. Şu kısmı tamamladım. Şimdi tekrar modeli şekillendireceğiz. Bu sefer modeli ara kısımlara kaydıracağız. Bu şekilde de modelimiz iyice belirginleşecek. Şimdi kenar ilmeğinden sonra az önce bir ilmek örmüştüm. Şimdi iki ilmek öreceğim. Kenar ilmeğinden sonra. Daha sonra bakın sıradaki ilmeği çıkardım, tekrar söküyorum. 3 4 kez sökmüş oldum ilmeğimi. İlmeği tekrar şişime taktım ve örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar sıradaki ilmeği bıraktım. 1, 2, 3, 4 kez ilmeğimi söktüm. İlmeğimi şişime takarak tekrardan şöyle tekrar yapalım. Örüyorum. Bir ilmek düz. Tekrar ilmeğimi bıraktım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi söktüm. İlmeğimi 4 kez söktüm. İlmeğimi şişime takarak düz örüyorum. Yine aynı işlem. Bakın bu sıradan sonra model daha da kendini belli ediyor artık.
Ve kenar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Evet, şimdi şöyle arka sırayı da geçelim. Kenar ilmeğinden sonra ikinci modelimin son sırasında bütün ilmekleri ters örüyorum. Böylelikle de ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra daha fazla devam etmeme gerek yok. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bakın modelimiz kendini belli etti artık. Dediğim gibi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Gayet şık bir model. Daha büyük hali bu şekilde. Burası da şöyle arka yüzü. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Bu model tabii ki lastik üzerinde daha hoş duruyor. Daha güzel anlaşılıyor. Daha tok duruyor. Evet, bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bere yapabilirsiniz. Yine atkı yapımında kullanabilirsiniz. Çocuklarınızda hırka yapımında şu şekilde bakın. Şöyle kol kısmını şu şekilde yapıp daha yukarısını düz örgü örebilirsiniz. Çok şık duracaktır. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.